Merkez Bankası'nın faiz artırımına gitmiş olması, gidecek olmasının sonuçları ne olacak? Faiz artırdığında Amerikan doları daha çok talep edilen bir para birimi haline gelecek. Diğer para birimlerinden çıkarak Amerikan doları talep edilir hale gelecek. Amerikan dolarının değeri artacak. Amerikan dolarının değeri arttığında bu Amerikan ekonomisi için, Amerikan üretimi ve Amerikan ihracatı için sürdürülebilir değildir. Sürdürülebilir olmayacaktır uzun vadede. Dolayısıyla ben bu yakın bugün veya bu hafta içinde, bu dönemde Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artırımına gitmeyeceğini, giderse bile bunun çok minimum seviyede olacağını ve bu minimum seviyede olan faiz artışının bile çok daha fazlasıyla, geçtiğimiz 2 yıl içinde çok daha fazlasıyla zaten satın alındığını, değerlendirmeye alındığını düşünüyorum. Ve bu sebepten dolayı da Türkiye'de faizler anlamında, Türkiye'de doların karşısında değer kaybeden TL anlamında da bir müdahalenin gerekli olacağına inanmıyorum. Gerektiğine inanmıyorum. Bu piyasa kendi doğrularıyla, kendi içinde bu ne kadar nasıl bunu bir şekilde altından kalkabildiği ve halledebildiyse bunu yakın gelecekte hep beraber göreceğiz.
Bakın, biz eğer siyasi istikrarı sağlayıp reform yapamazsak, bırakın 2023 hedeflerini 2033'te biz mevcut kazanımları koruyamayız. Yani bunu söylerken siyaseten bir şey söylemiyorum.
Böyle bir cümleniz de oldu geçen. Yani 13 yıllık kazanımları kaybetme tehlikesiyle.
Hayır, ve tehdit altında. Şu anda tehdit, tabii tehdit altında. Ve ümit ediyorum ki şu anda Türkiye'nin karşı karşıya olduğu bu sorun, yani bu dönem bir geçici dönem olur. Çok hızlı bir şekilde tekrar reformlara. Reformları asla geciktiremeyiz. Çünkü şu anda gelişmekte olan ülkeler sıkıntıda ve bu sıkıntılar azalmayacak. Amerikan Merkez Bankası eninde sonunda para politikasını normalleştirecek, faizi artıracak.
Evet, onu soracaktım ben. Ne zaman olacak bu?
Şimdi bu Eylül'de, hayır, belki bu ay olacak, belki yıl sonunda olacak ama önemli değil ki.
Ekim'de bunu yapacak.
Siz hesabınızı, bakın hesabınızı kışa göre yapın. O Amerika kendi ekonomik dinamiklerine göre, kendi menfaatlerine göre o kararını verecek. Şimdi bizim Türkiye olarak o kararın ne zaman verileceğinden bağımsız bir şekilde biz o kararlara karşı, o şoklara karşı dayanıklılığımızı artırmamız lazım.